Kontaktörler, büyük bir ışık anahtarına benzer. Ancak bunlar, büyük ve güçlü makineleri çalıştırmak için tasarlanmıştır. Düşük bir elektrik sinyaliyle büyük motorları, pompaları ve hatta fabrikalardaki üretim makinelerini kontrol edebilirsiniz. Kontaktörleri, bir ışık anahtarını uzaktan kontrol etmek için kullanılan güçlü bir robot kola benzetebiliriz. Bir kontaktörde genellikle üç ana bileşen bulunur: Bobin, ana kontaklar ve yardımcı kontaklar. Bobin uçları genellikle A bir ve A iki olarak adlandırılır. Bu uçlara yirmi dört volts D C veya iki yüz yirmi volt A C gibi bir gerilim uygulandığında bobin enerjilenir. Bobin enerjilendiğinde, kontaklar manyetik bir güçle kapanır ve elektrik akımı geçiş yapar. N O, normalli open, kontaklar, bobin enerjilendiğinde kapanır, N C, normalli closed, kontaklar ise açılır. Röleler küçük cihazlar için, kontaktörler ise daha büyük ve güçlü cihazlar için kullanılır. Örneğin, bir röleyle bir lambayı açıp kapatabilirsiniz. Ancak büyük bir fabrikada bir motoru kontrol etmek için kontaktör gerekir. Kontaktörler daha dayanıklıdır ve yüksek akımlara dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Örneğin, yüz amperlik bir motoru kontrol edebilirler. Kontaktörler genellikle plastik veya metal gövdelerden yapılır. İç mekanizmaları ise bakır ve gümüş kaplamalı kontaklardan oluşur. Siemens üç R T serisi veya Schneider Electric'in T S S serisi, endüstride sıkça kullanılan kontaktör modelleridir. Bu kontaktörlerin üzerine aşırı yük röleleri eklenebilir. Bu, sistemin güvenliğini artırır ve motoru aşırı akımdan korur. Bir kontaktör bağlarken, A bir ve A iki uçlarına uygun gerilim uygulanır. Ana güç devresine, genellikle R, S ve T fazlarına bağlanan ana kontaklar yerleştirilir. N O ve N C kontaklar, yardımcı devreleri kontrol etmek için kullanılır. Örneğin, bir motorun çalışıp çalışmadığını bir ışıkla göstermek için yardımcı kontaklar kullanılabilir. Örneğin, bir pompayı kontrol etmek için kontaktörün bobin uçlarına bir buton bağlanır. Butona basıldığında bobin enerjilenir ve pompa çalışır. Kontaktörler genellikle fabrikalarda, asansör sistemlerinde ve büyük bina otomasyonlarında kullanılır. Örneğin, bir otomasyon sisteminde kontaktörler, bir P L C tarafından kontrol edilerek üretim hattını başlatır veya durdurur. Yüksek akım taşıma kapasitesi ve dayanıklılığı, kontaktörleri endüstriyel uygulamalarda vazgeçilmez kılar. Kontaktörler, endüstride büyük makineleri güvenli ve verimli bir şekilde çalıştırmanın temel araçlarından biridir. Doğru model seçimi ve bağlantı, enerji tasarrufu ve sistem güvenliği için kritik öneme sahiptir.